Merhabalar. Bugün iç pilavlı tavuk yapıyorum. Öncelikle bir çay bardağı kadar zeytinyağım var. O içerisinde iki tane doğramış olduğum küp şeklinde soğan, bir tatlı kaşığı tuz ilavesiyle ve bir yemek kaşığı dolmalık iç fıstık ilavesiyle kavuruyorum. Sarartacağım iyice. Sonra yıkamış olduğum pirinçleri ilave edeceğim. Yıkamış olduğum pirinçleri ilave ediyorum. Pirinçleri, pirinç taneleri şeffaflaşana kadar yaklaşık beş yedi dakika kavuracağım. İyice kavrulan pirinçlere baharatlarını ekleme zamanı. Bir tatlı kaşığı kadar çekilmiş karabiber ve iki yemek kaşığı yeni bahar ekliyorum. Tekrar kavuracağım. Baharatları iyice birbirine geçti. Şu anda bir kase pirince bir kase su, suyunu ilave ediyorum. Arkasından da bir kase tavuğu ilave ediyorum. Ve altını kısacağım. Pişmeye bırakacağım.